Donald ve Douglas İskoçyalı ikizlerdir. Şişman kontrolörün demiryolunda çalışmayı çok severler. Ama bazen İskoçya'yı özlerler. Yani eski evlerini. Bir gün şişman kontrolör onları limana çağırdı.
Lord Kala'nın kalesi sonunda tekrar açılıyor. Yarın çok büyük bir kutlama yapılacak. Sizden bayrakları, direkleri ve ipleri kaleye götürmenizi istiyorum. Harvey, onları hemen yüklemelisin.
Evet efendim, diye çufladı Harvey. İkizler heyecanlanmıştı. Lord Kala'nın kalesine gitmek eve dönmek gibi olacaktı. Kısa sürede Harvey vagonları yüklemeyi bitirdi.
Nereye gidiyorsun?
Diye sordu Percy. Lord Kala'nın kalesine, diye gururla açıkladı Donald. Kale koyuna,
Kale koyuna giden ben olmadığım için çok memnunum.
diye vişledi Percy gergin. Canavar yakalar diye mi korkuyorsun, dedi Douglas. Yakalayabilir, dedi Donald. Canavar falan yok.
Elbette var, yok, var.
Lord Kala'nın kalesi Sisli Vadi'nin içindedir. Donald ve Douglas bu önemli malzemeleri kaleye zamanında götürmeye kararlıdır. Kaleye giden koy çevresinde gururla puflarlar. İşte orada, der Donald. Neredeyse geldik, der Douglas. Ama ileride bir sorun vardır. Ağaçlar düşüp rayları kapatmıştır. Donald ve Douglas tam zamanında dururlar. Sonra aniden bir gürültü duyulur. Tren vagonu toprak kayması yüzünden itilip raylardan çıkmıştır. Mahsur kalırlar. Geçidi kullanabiliriz, der Donald'ın makinisti. Douglas'ın makinisti geçidin çürük olduğunu bilmektedir. Çok tehlikeli, der. İkizler endişelidir. Kaleye asla zamanında varamayacağız, diye çuflar Donald. Yardım çağıracağım, der Douglas'ın makinisti.
Harika bir kıyafet efendim.
Şişman kontrolör haberleri duyduğunda Lord Kala'nın hediyesini üzerinde denemektedir.
Donald ve Douglas mı? Koyda mahsur mu kaldılar? Hemen yardım göndereceğim.
Ama saatler geçer, hava kararır ve serinler. Yine de yardıma gelen olmaz. Aniden ikizler sisin içinde garip bir şey fark ederler.
O da ne böyle? Der Donald. Yoksa canavar mı? Der Douglas. Kesinlikle öyle diye yanıtlar Donald. Hayır değil, biziz. Gelenler Harvey ve çekici vincidir. Donald ve Douglas çok rahatlamıştır. Sabaha kadar raylar temizlenir. Donald ve Douglas aceleyle kaleye giderler. Lord Callan'ın işçileri yük vagonlarını boşaltmak üzere beklemektedir. Kısa sürede kale süslenir ve büyük açılış çok başarılı geçer. Lord Callan çok memnun olmuştur. Ne muhteşem lokomotifler bunlar!
Çok da yararlıdırlar.
Der şişman kontrolör. Ah evet, der ikizler.